Evet, Katanya Balık Pazarı. Ee, hamsi gibi bir şey. sekiz euro kilosu. İstavritimsiler, istavritler on euro. İzmir'le aynı boy istavritler. Lambukalar. Vay, bu kılıç balığına benziyor. Aynen, saplamışlar arkası. Zargana var. yirmi. Zargana yirmiden. Lambuka on sekiz. Bunlar swordfish. Herkes de şeyler, swordfish.
Alla longa chi da scattiata c'è, chi da viva viva la longa!
Oh. Buongiorno. Dost gidiyorlar.
Burada fiyat yazmıyor. Kilo on iki euro çupra. Gece buradan geçmişiz. Hatta şu ne güzel fikirmiş, tekneden tezgah yapmış demiştik. Izgaracı adam çok iyi ya. Gel. Katanya'nın en iyi ahtapot ızgarası burada, burada, burada.
Raccomando, fai buono, vieni a Catania che ti faccio divertire.
<laughs> Mangal kokuyor. Come to Catania diyor yani.
L'uccellino della comare.
Burası her gün mü varmış Gökhan?
Baksana midye yedi euro.
Pazar her gün mü açıktı?
Evet.
Her gün dokuz. Pazar hariç dokuz bir. Şu şey, ee, kofana.
Buradan gel balığını al bak barbunu.
Sarı, sarı lüfer şu ya. Biz onu ko- İzmir'de kofana diyorlar büyüğüne.
Ha.
Biraz daha büyüğüne sır, sırtı kara diyorlar.
Akşam evde cızbız.
Az daha büyüğüne de çüş oha daha büyüğüne diyorlar.
Şu ne ya? Dil balığının küçüğü mü?
Bakayım abi. Ba barbunumsu bir şey o ya. Barbun gibi gibi duruyor.
Yine barbun gibi duruyor ama
Porini, Porini ne yazıyor?
poti.
Şu balık bir değişikmiş. Adını Hmm.
Şu barbun zaten. O belli. O bir küçüğü. Bu da en küçüğü mü?
Galiba. O dil balığı.
O daha yaş. Sanırım. Dil balığının küçüğü.
Çupranın kilo on iki euro. on beş. Aa, sübye. Somon on sekiz euro. Kapatıyorlar. Tamam, siesta'ya kaçacak adam. Kapon diyor. Lambuka'ya benziyor kaponlar ama çok küçükler. Muhtemelen başka bir türüdür. Aa, oradan balığı aldım, buradan salatayı alıyorsun, eve geçiyorsun.
Hı, salyangoz. Karpuza bak.
Ah, Cappana.
Buradan midyeler. Bunlar dondurulmuş.
Muhtemelen Sicilya'da bir pazarda çekmişsiniz diyor fotoğraf. Demek ki buraya
Olabilir. Levreklerin boylar küçük. Çupralar e. Kaba bir dahaki gibi. Böyle yemekler. Lambuka. Lambuka. Buna mı? Ne balığı demiş?
Prego, giovane.
Bonjour.
Prego, giovane.
Ha, kılıç balığı alabiliriz de bilmiyorum ne kadar. Abim ağzında prosu balığını satıyordu. O lambuka. O normalde çok daha büyük oluyor da.
Hı.
Tadını bilmiyorum. Yemedim hiç. Ama ama zehirli bir balık falan değil. Mercan var şurada. İstavrit var. Aynısı da on altı. Mesela on altı tanesi mi kilosu mu onu yazsa.
Aynen.
Ah, bilsem zaten. Onlar mı ne ya?
Kilosu
Kılıç balığında kaç yazıyor?
yirmi dört.
yirmi dört. Ne diyorsun? Kılıç balığına okey misin?
Okeyim ya. Deneyelim yani.
Tamam, okey.
Bir kilo fazla.
Can we get one kilogram? One kilogram please.
Un chilo?
One kilo, yes.
Un chilo?
One kilo, yes.
Fate c'è locale, eh? Ah, sì.
Yes. Okay. yirmi altı para istiyor.
Evet, ne olur
Dayı parçalıyor.
Capone, capone. Grazie, quello che c'aveva. Franco, poi chiedo, c'è stato, che bello.
Lambu.
No, dai.
Lambuka tane on dört. Güzel boyama ha.
No, perché faccio la lenza, capisci?
Grazie. Grazie. Ciao.
Grazie.
Yeah. Şimdi geldi sırada hakiki İtalyan kılıç balığımızı <laughs> marinasyonuna. Şimdi burada malzemelerimiz var. Öncelikle hakiki İtalyan zeytinyağı, sonra <laughs> hakiki İtalyan keki, hakiki İtalyan sarımsağı, karabiberi, işte toz biberi, kırmızı toz biberi, işte kaya tuzu Himalaya'ya ve şöyle bir limon. Limonları böyle hazır sıkılmış satıyorlar. Çok güzel. Ve eser miktarda da acı koyacağım.
Evet Mehmet Usta. Bugün bize nasıl bir kılıç balığı marinasyonu yapacaksın?
Evet. Bu olacak o kadar da gibi. Şimdi şurada bir kilo kılıç balığımız var. Şöyle göstermiş olayım. Tam böyle tavalık yaptı ustam bize. Şimdi bunun için önce zeytinyağıyla başlayacağım. Muhtemelen üç yemek kaşığı yeter diye düşünüyorum. Normalde yarım çay bardağı yapardım ama burada tabii çay bardağı yok.
Ölçüleri not etmeyi unutmayın.
Tamamen kafama göre bir, iki, üç, üç.
Demeseydin güzeldi Mehmet Usta.
Ya benim içgüdülerim kuvvetlidir. Yemek olduğu zaman Antepli genlerim devreye girerek bana müdahale ediyor.
Hmm. Antep'te kılıç balığı vardı da biz mi yemedik?
Yani şimdi bir miktar kekik yeter. Sarımsak iyi olur. Sarımsak iyidir. Bir de karabiber. Toz biber. Ya bu acısız zaten. Sırf renk versin diye yani. Başka bir olayı yok. Tuzu içine çektireceğim. Bu tuz Himalaya olmazsa olmaz. Ya bu yarım çay kaşığı gibi oldu. Biraz daha atmam lazım. Bu da günlük spor. Ne oldu? Tamam. Belki bu bile az gelir mi gelmez mi göreceğiz.
Evet, ne kadar oldu toplam?
Bir çay kaşığı kadar falan oldu.
Bir çay kaşığı tuz.
Bunu da bir yemek kaşığı düşünüyorum limonu. Yeterli olacaktır zaten. Yemeğin yanında da alacağız hazır böyle. Mis gibi limonumuz. Sonra
Az koyalım lütfen.
Tabasco <laughs> acı sosumuz. Ya o kaybolur gider zaten ya. Bunun içinde var ya o.
Ama biz kaybolacağız bu gidişle.
<laughs> Akşam o çirkin ambulans sesini duymayalım ya.
Hayırlısı.
Şimdi biraz karıştıralım bakalım.
Aynen. İtal bizim ambulans sesimiz bile buradan daha güzel.
Zeytinyağı yetecek mi?
Evet, kıvam da bu şekilde olacak.
Ustam şifa bu şifa.
Şöyle. Eve şöyle bir fileto. Yani biraz şeyi andırıyor. Yazılı orkinos'u andırıyor ama eti daha pembe. Bilenler bilir. Orkinos biraz daha böyle kırmızı kanlı bir eti olur. Bu o kadar değil. Öyle bir balık değil. Şimdi ben direkt marinasyonu bunun içine dökeceğim. Sonra tartacağım. Mesela şu dilim de çok güzel duruyor. Bak şimdi. He. Lokum, lokum. Bunu soya sosuna batır, ye.
Aynen.
Ne diyorlardı ona? Sashimi. Tamam. Mis gibi marinasyonumuz tamamlandı. Şimdi bunu uykuya, demlenmeye bırakacağız. Geri dolaba koyacağız. Akşam pişirme vakti tekrar görüşürüz. Marinasyonumuz hazır. Yaklaşık altı saat bekledi herhalde. Gökhan'ım salatamızı yapıyor. Ben size bir açı bulmaya çalışacağım. Ya şuna bir bak. Hadi bize afiyet olsun. Var.